Herkese ElectroTV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine CSGOCASES sitesindeyiz ve 818 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün yanımda yine Hakan var her zaman olduğu gibi. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk kanka.
Bugün hedefimiz arkadaşlar bu 810 dolarlık bakiyeyi, 818 dolarlık bakiyeyi 1000 dolar yapmak. Kolay olmayacağını düşünüyorum. Önceki videolarda da sürekli katladığımızdan ötürü. Şimdi denemeye başlayalım arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi kendi kasamızı yapacağım. Ama önce siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi yine her videoda yapıyorum bunu. Tekrardan söylüyorum biliyorum ama Daily Free 1 ve Daily Free 2 var. Bu birinde Steam isminize caseopening.com'a eklemeniz gerekiyor. Daily Free 2'de ise profil fotoğrafınızı şuradaki kliköre tıkladığınız zaman çıkan profil fotoğrafı yapmanız gerekiyor. Bu sayede iki tane Daily Free'yi de açabiliyorsunuz. Bunun yanında sitenin çekilişleri var ve bedavadan para kazanabileceğiniz şeyler var. 2 cent falan. Mesela ref kod kullandığınız zaman 50 cent kazanıyorsunuz. Ref kodu nasıl kullanacağınızı göstereyim arkadaşlar. Şimdi Deposit Funds'a tıklıyorsunuz. Buradan ref kod bölümüne Electro 1 büyük harflerle Electro 1 yazdığınız zaman 50 cent bakiye size 50 cent bakiye veriyor ve %10 da depozit bonusu veriyor arkadaşlar. Yani 100 dolarlık bir yatırımınızda size 10 dolar bedavadan geliyor. Bunun yanında şey de var. Burada promo kod bölümü var sitenin. Instagram'da, Facebook'ta ve Twitter'da ayın farklı günlerinde bir şey atılıyor. Promo kodlar atılıyor. 30 centlik, 50 centlik, 1 dolarlık atıyorum. Onu da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman hadi şu 1000 dolarımızı yapalım. Oh, şimdilik ElectroTV 1000 dolar alır. Şimdi şunu da tekrardan söyleyeyim. Bunu eğer %2 yaparsanız 100 dolarlık bir kasa açılımında size 2 dolar bakiye veriyor. Ama farklı birinin açması gerekiyor sanırsam. 100 dolarlık açılım olduğu zaman size 2 dolar bakiye veriyor. Şimdi kasaya geçelim. Benim buna ihtiyacım yok şu an. Kasamızı seçtik. Yine düşük bütçeli bir kasa planlıyorum. Ama güzel bir kasa. Yine her zamanki gibi bir tane knife. Bir tane knife'ımız olmalı. Hatta knife değil de.
150 dolar yapsana.
Efendim?
150 dolar yapsana.
Dur şey yapayım ya.
Büyük o.
100 yapayım yine. Önceki Bloodsport kasası gibi olsun. Şimdi bir tane aynı Bloodsport seçmeyeyim. Princeton seçeyim şimdi.
Of.
Bir tane de bundan seçeyim.
Yine bir tane 80 dolar. 8 değil 80. Bıçağı seçmeye gerek yok. Bir tane 40 dolar. Bir tane 60 dolar. Bir tane de bu kadar yeter mi? Bir tane de 30 dolar, 25 dolarlık koyalım bir tane de ya.
Evet,
En kötü ihtimalle paramız kurtarsın. Şimdi Print Stream için %3 değil %5 desek. Kromatik için %7. Bunun için %10. Bunun için %7. Bunun için de kaç oldu burası? Buranın için de %21 desek. Şunun için de 50. 26 dolarlık bir kasa oluyor. Değer mi? Denemeye değer ya. Bir beşli açalım bakalım ne olacak.
katlarsın ya.
Umarım bakayım. Beşliği 110 dolar verdik bu arada. Ve çok kötü oldu.
Zarar, zarar et.
<laughs>
Çık çık bakalım katlamasın.
En iyisi önceki videodaki kasaya geri dönelim. Burada bizim kasamız vardı. User cases, your cases. Buradan hangisiydi Hakan? Bu değil.
5 dolar değil miydi ya? 5 dolar değil mi? Yok, 5 dolar değil bu.
5 değildi. Bu muydu?
Aynen bu.
Buydu herhalde ya.
Yok, bu değil bu değil.
Bunu bir deneyelim bir 5'ti bununla.
Şey vardı.
Bakalım. Bıçaktan kaydı. 3 tane Neon Air, bir tane Neon. 88. Bu da zarar ettirdi bize. Hocam. Neydi bizim kasa?
Ya şey vardı. Blok 100 dolar bir skin vardı. Silah skin vardı. AK.
Profit case. Yeah bu.
Ha, bu.
Hadi. Tekrardan bu kasaya güveniyorum ya. Bu kasadan iyi katlamıştık. Of. Bu da batırdı oğlum. <laughs> Ne yapıyoruz lan?
Evet, basıyoruz basıyoruz.
Tam dur halledeceğiz. Şu an katlama modunu açıyoruz işte. Ver 4 tane Bloodsport.
Çık gidelim.
Yine batırdı. Ben hala güveniyorum bu kasada, umutluyum. Bir beşli daha. 200 dolar kaybettik bile.
Son açıyorsun son son. Son olsun.
Son değil daha ya. Bakayım. 2 tane aldık mı? Alamadık. 100 dolar verdi. Bu sefer kâra geçirdi bir 10 dolar. Ama 200 dolar yedi. <laughs> Atomic görüyorum.
Çok iyi.
3 tane de USP. İyi verir bu.
İyi bari.
Güzel. 700 dolara tekrardan çıktık.
Hadi dönüş.
Evet. Şimdi tekrardan batırma moduna <laughs> geçiyor.
Hadi keleş.
40 dolar zarar ettirdi.
Bir veriyor 3 oluyor.
Öyle kanka ya. Şimdi alıyoruz ama. 2 tane Bloodsport.
Ya iki tane verse zaten.
2 tane verse çok güzel oluyor ve 100 dolar verdi. İyi. 10 dolar kar ettirmişti. Şimdi biraz daha hadi.
Hadi dur.
Of. Durmadı durmadı.
Dur.
40 dolar. 612'ye kadar geriledik. Bu gidişle bu bizim 1000 dolar hayallerini siyah poşete koyalım.
Ama 1000 dolar açmıyoruz.
Bloodsport vurduk sonunda. 180 dolar burası.
Hadi iki tane olsun.
Tekrardan 700 dolardayız. Enteresan.
Çok güzel.
Ver şuradan 2-3 tane Bloodsport ya. %4 pek bir şey değil zaten.
Çıkıp gidelim ya.
Yine batırma modunu açıyor.
Ha, dur orada.
Hep böyle oluyor. Bloodsport veriyor, sonra yatıyor. Hadi oğlum. Atomic var 2 tane. Bir tane USP. 160 dolar.
Ya katladık ya.
Aynen. Artık öğrendim nasıl çıktığını kasadan.
Şimdi kötü.
Bir atomik işimi görür. 60 dolar işte ise 30 dolar zarar. Tamam, şimdi verdim bana. Ver şimdi. Ver 2 tane Bloodsport. Ver kanki. Of of of. 5'te 0.
Keşke gelse. Bir kişi gelse çok güzel olurdu.
%30 şansı hiçbir şey vuramadık 5 kasadan. Yine aynı şekilde. Şu an batırma modunu açtı site ya.
Gel bence başka, başka kasa yapalım.
Deneyelim bunu biraz daha ya. Bu kasaya ben güveniyorum abi. Ver, düşünsene 3 tane veriyor. Bu 120 dolar aldık. Bir 50 dolar kar ettirdi. 540 dolara kadar düştük bu arada.
Tamam bugün işte 1000 doları unut değil.
1000 doları unut bence de Bloodsport vurduk. Burası 160 dolar. 600'e çıktık Hakan tekrar. Unut unut. Hayırdır?
Biraz zor gibi kanka 1000 dolarda.
Ben yapacağımı biliyorum şimdi. Tek deneme yapıyoruz. Alıyoruz çıkıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım kanka.
Elektro 1000 doları Elektro 1000'i alır. Şimdi Max Price'a 1000 dolar yazıyoruz. Highest. Hayır.
<laughs> Sen onu vur.
Şunu 1010 yapalım ki. Uf. Marble Feet Factory New. Veya Lore.
Kara, Kara lorgosuna kanka be.
Karambit Lore diyor ha. StatTrak mı normal mi?
Evet ben onu çok seviyorum.
StatTrak koyalım. Arasında 20 dolar fark var. Çok bir şey değil. Aslında Karambit Doppler da çok güzel olur lan Hakan.
O zaman sen onu koy.
Karambit Doppler. Tamam, Karambit Doppler koyduk. Şimdi bunun gelmesi lazım. %50-50'ye kaç şans? Oo, o kadar para yok. %45'e 55.
Kaç paraydı?
500 dolar. 47'ye 53. 522 dolar. Bu bir işaret mi? Aldık ya Hakan.
Hadi Ahmet.
Let's go.
Hadi inşallah.
Alamazsak da canımız sağ olsun ya.
İnşallah. Hadi. Alalım kanka. Batmayalım. Battık. <laughs>
Battık arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse, iyi denemeydi. 500 dolarlık kasa güzel denemeydi. Bu videoluk da böyle olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Belki yorum yazarsanız sizin kasanızı da açabilirim. Discord sunucumuz açıklamada, Twitter'da çekilişler yapıyoruz. Twitter çekilişlerimize katılmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Deposit Funds bölümüne, Ref Code bölümüne Elektro 1 yazdığınız zaman 50 cent deposit, 50 cent bakiye ve %10 depozit bonusu veriyor. Siteyi de güzel tanıttığımızı düşünüyorum. Hakan'a da videoya geldiği için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.